Merhaba arkadaşlar, ben Engin, kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Arkadaşlar bugün uzun süreden sonra birazda buna gülelim serisinin 17. bölümüyle karşınızdayım. Biraz düşündüm arkadaşlar, uzun süredir video atmayınca arkadaşlar. Yine bir haftayı geçti, yine zaman bulamadım. Yine bir Ramazan ayında olduğumuz için yorgunluk falan mevzusu. Neyse bahanemizi de atladık arkadaşlar. Eğer bu tarzda tepki videolarının devamını istiyorsanız, bu serilerin devamını istiyorsanız video beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de Instagram adresinden takip ederseniz sevinirim. Biraz sesim şey gibi, daha yeni uyandım. Yarım saat, bir saat oluyor arkadaşlar. Direkt YouTube'a video dedim. Bekletilmez. Sizleri seviyorum. Videomuza geçelim arkadaşlar. Nasıl bir videolar var?
Senin dudağında çikolata mı kaldı lan dudağında?
Lan yok lan, yara oldu.
Ne yarası lan?
İş kazası.
Uçuk mu var? İş kazası mı? <laughs> Kiminkini ağzına aldın yine?
Bu ağız konusunu bir masaya yatıralım.
Ona başlıklarımız ne?
Ali kimin aldığı için böyle olmuş.
Çuf Çuf çuf
çuf çuf çuf çuf.
Vay be. Zamanında babamı dinleseydim böyle olmazdı. Ne dedi ki baban? Dinlemedim ki.
Bu dayı kaç yıldır her videoda karşıma çıkıyor.
Merhaba, kardeşim, iyi misin?
Ne iş yapıyor bu dayı?
Sağ ol, teşekkürler, hayırlı işler. Evet, uğrayacağım inşallah bir çayını içmeye. Bu ne?
Bu ne? Aga be. 1 dolar eşittir 15. Ne oluyor oğlum? Ben bazen bu konuda anlayamıyorum arkadaşlar bu. GTA mı bu? Yok. Bu... Hep suçlu oğlum. Birkaç saniyeliğine dünyadaki en karizmatik varlık olmak her erkeğin bir kere yaşaması gereken bir insan. Aman avradını.
They say that this sound makes her last video in her camera roll hot.
Fena hareketler bunlar. Aa, öyle seri mi çıkarsak arkadaşlar? Fena hareketler bunlar. Adam üstüne oturacaktı.
Q ve C'sini harcadım.
O yüzden cevaplıyorum.
Hemen 2'ye giriyoruz kardeşim. Hemen basıyoruz Q'ya. Oğlum bağırma lan, tamam.
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an. <laughs> Çok heyecanlıyım, kusura bakmayın lütfen. Ve artık inmem lazım sanırım. Artık inmeliyim ya şu an.
Çok çılgınca şeyler oluyor gerçekten bu akşam.
Teşekkür ederim. Büyük alkış.
Ne anladınız Allah aşkına? Bir şey söyleyeceğim. Ne anladınız?
You merely adopted the dark. I was born in it.
Alev çıkartan işte arkadaşlar, alev. Saçımın haline baksanıza ya. Olur yanmaz. Böyle video çekilirse böyle olur arkadaşlar. Bu ne lan?
Red and red vert, yeah, I'm running. Got a stroke motor, yeah, bitch, running. Got a supercharger, nigga, yeah, I'm running. And I'm spraying nice, nigga.
Ay salla. Videoyu gördün.
Eğer bu kalemi o bardağa atarsam Fenerbahçe bu sene şampiyon olacak.
We have the sexiest part of the body, the back.
Aynen kardeşim. Oo, oğlum adam öndeki yumruğu atamıyor daha.
La sus yalancı, yalan söyleme. İnanmıyorum, inanmıyorum.
Ay bir zamanlar ne oynardık ya bunları? Ne oldu lan?
What the fuck, man?
2017. Aga be. Ama kilo mu almışım lan? Arkadaşlar yorumlara yazın kilo almışsam. Like yorum almaya kolay çekti arkadaşlar. Bir şey sordunuz mu ben?
Nasılsın?
İyi, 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 iyi. İyi misin?
İyiyim. Sen?
Yeah. Hey, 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 hey. Konuş, konuş.
Oğlum.
En dibe vurdum of nereye kadar?
Aga.
Ne bu her yerden kalp map çıkıyor? Ne yapmam lazım? Uy bebeğim.
I went to the doctor and I said, "Doctor, my bottom hurts." He said, "Can you tell me exactly where it hurts?" I said, "Right around the entrance. It's really sore." And he said, "My advice is that for as long as you call that the entrance, it'll hurt."
Adam öldü ama.
That's when I put on my makeup and drown in self-hatred, forget what I'm saying and where the beat go?
Oha.
Bir sen mi aşık ol?
Au.
Of, bırakın kanasında kan.
Well, this is him now.
Evet, modifiyeler valla çok güzel oldu. Evet.
他给我摆回去。
Bitch, I'm cruising down the block in my ghetto ass whip. When I say what I mean, don't give me no lip. I be getting all the money.
Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda. Aşık cesetler şekerden tabutta. Gezinirken ciğerim doldu bir anda. Çürük çilek kokusuyla.
Hayda.
Arkadaşlar çok fazla soruyorsunuz, Çok fazla merak ediyorsunuz.
Asalet.
Ama ben bu devirde yayın abi.
Eren değil mi Eren?
Gerçek hayattaki erkekler. Ama fictional men.
Ne anladınız? Oo, oo. Nereye oğlum bu? Arşa çıktı amına. <clears throat>
Kınayı yakmışlar geline, hazırlanmış.
Abi bu oyun da çok güzeldi. Bunun ismi neydi ya? Güzel atmış ama çocuk. Ama şimdi yapılır mı Ramazan Ramazan iftar iftar? Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Biraz da buna gülelim serisinin 17. bölümünün sonuna geldik. İnşallah serilerin devam edecek arkadaşlar. Devam etmesini istiyorsanız şuradan ne oldu? Video beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de Instagram adresinden takip ederseniz sevinirim. Yanlış çıkan diğer videolarıma gidebilir. Buradan da kanalıma kolay bir şekilde abone olabilirsiniz. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.